Kurbağa ufak göle atladığı zaman ne yapar? Hemen bulanır. Onun o hareketi orada ne yapar? Alttaki topraktan gölü bulandırır. Ama kurbağa değil, insan bile denize atlasa deniz bulanmaz. Çünkü deniz derindir. İnsanın gönlü geniş olmalı. Aşk-ı ilahiyle, muhabbeti ilahiyle efendim sınırsız hale gelmeli. O öyle söylemiş, bu böyle söylemiş. Onu kafasına takmayacak, kalbine takmayacak, kalbine meşgul olacak, Mevla ile meşgul olacak. O Mevla hakkını alıp ona verir mi, vermez mi? Mağdur eder mi, etmez mi? Yani nasıl tahakkuk edeceğini biz bilmeyiz. Sadece olayı biliyoruz. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem yarın ahirette boynuzlu hayvan ile boynuzsuz hayvan diriltilecek. Boynuzsuz hayvanın boynuzlu hayvandan hakkını Allah verecek diyor. Nasıl olacağını Allah bilir. Biz bundan şunu anlıyoruz. Adli ilahi kesinlikle tahakkuk edecek. Ezdin mi, ezildin mi? Ezildiysen hakkını alacaksın. Ezdiysen hak vereceksin.